Arkadaşlar herkese merhaba, hayırlı akşamlar. Yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğim. Ondan sonra belki birkaç gün video çekemeyiz diye arda arda vermek istedim. Bugün Adana'yı verdik. İlk altıyı yakaladık ama ikinci altıda maalesef bir koşuda kaybettik. Yani şöyle bir değerlendirirsek Elbrus ikinci atımızdı. Bence çok iyi koştu. Sapadere yine ikinci atımızdı. Burada Ağca Bey'in üzerine gidince Ağca Bey hiç koşmadı. Sapadere ağır kilo olarak kaldırıyor. İyi koştu yani. Yine bu koşuda özellikle 1001 An'ı bahsettik. Başta verdik. Dedik ki çok iyi koşar. Arkasına da 5'te 10 rakip gösterdik. Bakalım. Çok cazip bir atı başta verdik. 7, 5, 10 dedik. 7, 15 bitti. Yani sıralı ikili 41 lira. Güzel para. Normal ikili 18 lira. Kaçırdık. Ya ben şahsen o anda müsait değildim. Yoksa oynanırdı yani. Çok güveniyordum. 7 numara 1001 An'a. Pipeline hepsi demiştik. Burada onu da verdik. Fast One burada çok at yazdık, patlamadı. Düşündüğümüz atlardan ters bir at gelseydi altıda belki çok daha iyi bir para verirdi. Can Caner Ekürler bankomuzdu. Önce belki pek iyi koşmadı ama Can Caner çok iyi koştu. Ahtar Fırtınası yarış kum olsaydı kaybetmezdi. Çok iyi koştu o da. Punch Mahal yine çok iyi koştu. Gardal Gülü önde sert mücadele olunca güzel koştu. Sonlarda avladı. Evin Evin işte biraz geç kaldı. Sarı Zeynep de önde yalnız kaçtı. Evin Evin de dışarılara sapmamak için biraz bekleyince o avantajı kullandı. Yoksa bence yani Evin Evin daha kaliteli bir at ama Sarı Zeynep yatırdı. Ruşen Ali de son ayakta verdiğimiz atlardan biriydi. O da yarışı kazandı. Evet. <clears throat> Yani 9 koşu muydu? Bir koşu, 10 koşuda 9 koşu girip bir koşuda kaybettik maalesef. O da ikinci altılıya tekabül etti. Geldik yarınki İstanbul yarışlarına. Yakalayan arkadaşlar hayırlı olsun bu arada. 6 numara Plain Lune. Plain Lune. Yani çok farklı gözüme göründü. İngilizlerde kır atları da çok severim. Aragon diye bir at vardı Vefa İbrahim Aracı'nın. Zaten aynı ekibin atı. Ona çok benziyor. Onun dişisi. Aragon yanlış hatırlamıyorsam erkek attı. Yarış hayatı kısa sürdü ama güzel bir attı. Plain Lune'da idmanlarda çok beğendim. Startı 2. Kocakaya yani kötü biniyor son günlerde ama o şeyi yenecektir. Sonuçta baş jokey yani. Bence kazanır. Benim bankomdur. Plain Lune ya da Plain Lune nasıl telaffuz ediliyorsa. İkinci koşuya geldiğimizde zor bir yarış. Şartlı iki yarış. Yani şu at daha iyidir diyebileceğim çok fazla at yok. Sadece 4 numara Mahmut Bey'e dikkat edin. Bilbao takısı almış. O belki farklı koşabilir. Can Emre kaçarak gidecek büyük ihtimalle. Yine Emircan Bey önlerde konumlanacak.
Yani ben hepsi yazacağım buraya da. Hani 4, 1, 2 daha çok dikkat edin diye tavsiyede bulunuyorum. Ben hepsi diyorum. Günün 3. koşusuna geldiğimizde 6 numaralı Karasun Singapur tarafından çok rahatsız edilecektir. Ama yine de Karasun çok inatçı bir ilk şanslı atım. 7 numaralı Sakal Aydın tam aradığı yarışı bulmuş 1200. Son yarışında biraz kıpırdadı. Singapur Karasun biraz boğuşursa sonlarda güçlü gelecektir. Yine sonlarda güçlü gelebilecek bir diğer at da 5 numara Şanverdi'dir. Ben 6-7-5'in yeterli olacağı kanaatindeyim. Günün 4. koşusu bu tay yarışı biraz daha zor diğer gruba göre. Yani bu 4 numara Final Duty ya da Final Duty yani müthiş göründü idmanda. O kadar kendinden emin aksiyonları vardı ki çok hoşuma gitti. Mehmet Keskin Ankara'lardan buraya kadar gelmiş. Yani <clears throat> bakalım Adana Ankara genelde binen bir jokey. Atı kendi çalıştırmış, kendi hazırlamış. Çok iyi görünüyor at. Kazanabilir. Sanki sıralamada biraz geri kalır gibi görünüyor ama gerçi o çalışmasını gören herkes değerlendirir bu atı. Benim ilk atım 5 numara Lady Aralia. Bu at da Alberto'nun anne kardeşi Victory Galop yavrusu. Kenterini gördüm. Gayet iyi görünüyordu. Sağrısı falan çok güzel göründü gözüme. Güzel, eşkalli bir tay. 7 numaralı pardon 4 4 5 Final Duty 5 numaralı Lady Aralia, daha sonra 6 numaralı Laura Hanım. Daha sonra 9 numara Mavi Anna. Bu at da start yani provasını birincilikle bitirmiş. Hızlı bir at olabilir. Ve 7 numara Mark Violet diyorum. 4, 5, 6, 9, 7. Yani 5. koşuya geldiğimizde 6 numara Rose Queen son yarışları çok iyi. Başarılı, 54 kilo bir start çekmiş. Muhtemelen kaçacak. Gerçi çok ısrar eden olursa 2 de son yarışta 2 gitti kazandı. Karataş onu ayarlayacaktır. Bu ekibin atları son dönemde çok formda. En şanslı at olduğunu düşünüyorum Rose Queen'in. 7 numaralı Asude Sultan uzun zaman sonra yani diğer binen arkadaşlar da kötü bir jokey değil. Yani baş jokeylerden biri olan Kocakaya binmiş. Fazla startta kalmasa sonlarda öldürücü sprint atabilir. 8 numara Scrapper Girl'ün İstanbul yarışı hoşuma gitti. 4 numara Heva bir türlü kazanamadı. Yani bir patlama yapabilir. 1 numara Heroes ağır kilosu var ama son yarışlarında böyle 2-3 gidiyor, düzlükte geliyor. Yarışa hakim olacakmış gibi bir izlenim veriyor ama devam ettiremiyor. Bir de bakarsınız yani İstanbul'da bunu yaparsa sıralamada da geri kalır. Dikkat edin. Ve son at olarak da yine bomboş kiloyla koşan 10 numaralı Miss Evgenia diyeceğim. 6, 7, 8, 4, 1, 10. Günün 6. koşusuna gelince 7 numaralı Potoğlu'nun son yarışı çok beğendim. Yani Bilbao'nu çıkardıktan sonra çok etkili bir yarış yaptı. 1.18'lerde koştu. Yarın da çok koşar. Yani 7 numaralı Potoğlu'ndan çok iyi bir yarış bekliyorum. Önde gidecektir muhtemelen veya önlerde gidecektir. Düzlüğe doğru hamlesini yapacaktır. En şanslı atım. Kalite 1 numara Büyük Dünya son iki yarış istenilen ölçüde değil ama yine de kalite kalitedir, bir Kaysbart yavrusu. Bir de bu 4 numara Emir Enes. Sanki İzmir pistinde istenilen sprintleri yapamıyor. Şimdi İstanbul geniş pistine geliyor. Kocakaya'yla Yarın Kocakaya'ya dikkat edin bu arada. Çok şanslı atlara biniyor bence. Yarın Kocakaya'yla sürpriz yapabilir diye düşünüyorum. 7-1-4. 7. koşuya geldiğimizde yani 3 numara Özü Doğru son iki yarışı çok iyi olmasa da yarın istediği yarışı buldu. Hem azaplı bir yarış hem Gökyüzü Ege'nin Aslanı, muhakkak Ege'nin Aslanı numarayı almaya çalışacak. Gökyüzü 2 gidecektir. Son yarışta öyle oluyor. Yarış biraz hızlanırsa Özü Doğru da 3 gider diye tahmin ediyorum. Düzlüğe doğru Karataş hamlesini yapacaktır. Benim en şanslı gördüğüm at 2 numara Gökyüzü son yarışında 2800'de de iyi koştu. Kimse rahatsız etmeyince etkili bir yarış yaptı ama yarın Ege'nin Aslanı var. 1 numara Ege'nin Aslanı son İstanbul yarışı iyiydi. Bir de bu 5 numara Yener Sultan'ı yazalım. Ne olur ne olmaz. Mustafa Çiçek de iyi koşuyor. 3, 2, 1, 5. Günün 8. koşusunda küçük oynayan arkadaşlar son yarışı çok beğendim. 5 numara Time Lord'u tek atabilirler. Yani son ayağımı tek atayım, burayı mı tek atayım diye çok uzun süre düşündüm. Son ayağa karar verdim ama 5 numara Time Lord da küçük oynayan arkadaşlar tek atabilir. Son yarışı yaparsa ve önde rahatsız edilmezse çıktığı gibi bitirebilir. 1 numara Anabel ilk rakibi, 7 numara Fort Knox kapalı kutu nasıl koşacağını merak ediyorum. İlk banda harikaydı. Çok iyi bir yarış yapabilir. Ve son at olarak da sonlarda 3 numara Gold Pazar fazla startta kalmasa kopup gelebilir. 5, 1, 7, 3. Günün son ayağında ise iki at arasında gidip geldim. Bunlar 4 numaralı Akış ve 7 numaralı İlyada'ydı. Diğer atlar açıkçası vasat performans gösteriyorlar. Şansımı 4 numaralı Akış'tan yana kullanıyorum. İstanbul'u daha çok İstanbul'da ikamet ediyor ve başarılı yarışlar yaptı bu sezon. Müslüm Çelik sever son ayaktaki yarışları kazanmayı. Benim bankomdur 4 numaralı Akış. Hepinize bol şanslar. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesajlar ve yorumlar için hepinize teşekkür ediyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaram 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar, bol şanslar, hoşçakalın.